Merhaba arkadaşlar, ben İlker, nitelikli incelemeye buyursunlar efendim diyorum. Bu videoda tepki Hande Yener olmazsa olmaz şarkısı üzerinde konuşacağım. Birazcık nezleyim arkadaşlar, yani pop'a alerjim var da o yüzden böyle diyeceğim ama şaka tabii ki. Sizin kadar önyargılı olamadığım için üzgünüm. Elbette bir insan olarak benim de önyargılarım var ama ben önyargılarıma saplanmak yerine önyargılarımı yıkmayı seviyorum. O yüzden bir rapçinin bir popçuyla şarkı yapması bende en fazla merak uyandırıyor. Bakalım ne yapmışlar diyorum. Bir sürü eleştiri vesaire şu bu olmuştur tabii ki ama şarkının niteliğine bakıyorum ben arkadaşlar. Bir bakacağız şimdi nasıl olmuş, merak ettim ben açıkçası. Eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, bildirim açmayı, videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlarınızla paslamayı unutmayın.
Büyük laflar tövbe, ateşinden korkmam. Bana düşman nefsim, esir almış çoktan. Nasıl düştük böyle, dibi görmüş sorsan.
Yani tepki böyle birazcık havalı olsun diye arabaya uzanmış ama daha çok sedyede yatıyormuş gibi geldi bana, bilmiyorum. Fena başlamadı bence klip, öyle diyelim.
Ona son kez söyle.
Olmazsan olmaz.
Olmaz olmaz.
Olmazsan olmaz.
Olmaz olmaz.
Olmazsan olmaz.
Olmaz olmaz.
Olmazsan olmaz.
En yukarı
Evet, Hande Yener girince birazcık değiştirmiş muhabbeti. Yani sonuçta arkadaşlar Hande Yener de beğenseniz de beğenmeseniz de bu işi yıllardır yapan ve belli bir standardı olan bir şarkıcı. Sevdiğim şarkılar da vardır benim Hande Yener'in. Ben böyle çok pop dinleyicisi değilim. Hatta en az dinlediğim Türk pop olabilir benim. Ama bu tip şeyleri de ben normal karşılıyorum. Neden derseniz çünkü bir dönem arabesk patladığı zaman popu nasıl geçtiğinde pop arabeske yanaşıp arabesk ögeler barındıran popçular ortaya çıktıysa, pop şarkılar ortaya çıktıysa burada da aynı muhabbet mevzu. Rap patladığı için pop rap'e gidiyor ister istemez. Rapçiler de popçularla işbirliği yapabiliyor. Yani bunlar normal. Bir tür baskın çıkınca diğeri de ondan çok geride kalmamak için ona yanaşıyor. Yanlıyor da diyebiliriz. Öyle düşünün siz. Hani rap patladı, sonrasındaki pop şarkılarda görüyorsunuz işte böyle beatler, kickler, mikler, bilmem ne böyle bir şeyler dönüyor. Rap'ten, trap'ten aldıkları bir şeyler dönüyor orada, onu hissediyorsun. Dolayısıyla bir baskın tür ortaya çıkınca diğerinin de ondan geride kalmamak için ona yanaşması normal. Evet, sen rap'i nasıl lekelersin falan filan gibi düşünmeye gerek yok. Tabii ben bir rapçi değilim. Bir gerçekten bunu dava olarak güden bir rapçiye dokunuyor olabilir bu. Bu tip yorumları onlara bırakıyorum. Ben ön yargısız bir şekilde bakmaya çalışan bir dinleyiciyim en başta. O yüzden fena başlamadı yani Hande birazcık işi değiştirmiş. Bakalım nasıl olacak.
çıkacağız, en dibini göreceğiz.
Olmazsan olmaz.
Seninle yürüdük inan ölümüne, gerek kalmadı kimselere. Yakardım bu şehri bir gülüşüne, demir atmışız iskeleye. Anladım aşk nasıl bir mesele, anlayan değil hissedene. Korkunun faydası yok gecele.
Bize bir ömür, size kelebek. Önemli değil denemek. Bu işlere kapalı kalbim, mahalle bize gelecek. Bir gün hepsini göreceksin, olacağız yine pelesenk. En yukarı çıkacağız, en dibini göreceğiz, bu iş böyle sürecek.
Büyük laflar tövbe
Evet, fena değil bence. Tabii ki şunu diyeceğim. Tepki daha çok böyle sözleri de pop'a kaydırarak yazmış burada. Biraz daha o rap havalarında, yani o rapten gelen şairlik diyeceğim burada. Onu biraz daha böyle konuştursaydı daha parlatırdı şarkıyı ama pop dediğim bizde birazcık da böyle aşk şarkısı olarak algılandığı için, insanlara hep oradan yanaşıldığı için burada Tepki'nin de öyle bir şey yaptığını görüyoruz. Hande'ye ayak uydurmak için yaptı muhtemelen. Bakalım Hande Yener ne yapmış? Ama ben müziği beğendim arkadaşlar. Siz ne düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yorumlarda belirtebilirsiniz. Hande Yener'i de merak ediyorum açıkçası. E, yorumlardan gördüğüm kadarıyla, böyle şarkıyı dinlemedim. İlk defa dinliyorum tabii ama yorumlara bir baktım az önce. Yorumlardan gördüğüm kadarıyla insanların beklentileri çok büyükmüş. Belki de tepki buna sebep oldu, bilmiyorum. Birazcık hayal kırıklığına uğramış insanlar ya da bazıları sen ne yaptın abi, sen rapçisin falan muhabbetine girmiş ama yani dediğim gibi arkadaşlar, olabildiğince ön yargıları yıkmaya çalışmak lazım ya da daha böyle doğru düzgün bakabilelim yapılan işe. Ben öyle bakıyorum muhabbete.
Ve ateşinden korkmam, bana düşman nefsim.
Esir almış çoktan.
O nasıldı ya? Hiç beğenmedim o tarzını ben Hande Yener'in. Gerçekten hiç tutmadım. Bir garip geldi. Evet, ortam da şu anda bir garip. Neresi acaba? Bir havuz var. Havuzun etrafında mumlar var ve tepkiyi görüyoruz. Neyse, devam edelim.
Nasıl düştük böyle? Dibi görmüş sorsan, ona son kez söyle. Olmazsan olmaz.
Olmaz olmaz.
Olmazsan olmaz.
Olmaz olmaz.
Olmazsan olmaz.
Paket paket, sepet sepet, yatak döşek. Sebep sonuç, aranması hiç, olay niyet. Düşünmedim sonum nedir, kaçar bilet.
Kaçar bile ya beyaz giy tutup
Ya beyaz giy tutup buket, ya bilekler küvet jilet.
büyük laflar tövbe. Ateşinden
Evet, klip bu kadar danssız olmasaydı daha iyi olurdu bence. Biraz daha dans edilebilirmiş arkadaşlar. Yani bizim şarkıcılarda bu dans muhabbeti hala tam oturtulmadı. Böyle Tarkan Markan şu bu gibi isimler çıkıp dans ediyor falan ama hani Kerimcan'ın o kliplerinde gördüğümüz dansı görmüyoruz yani, anladın mı? Birazcık o hareketlilik lazım bu kliplere, bu şarkılara. Hani müziği coşturmuşsunuz. Orada dansçılar da var. Hani siz de tamam, hani o deminki tipi olması, onu saymazsak Hande Yener'e güzel giyinmişsiniz. Bir de dans edin de coşalım yani biz de sizde böyle oturduğumuz yerde izlerken biz de coşalım biraz yani. Bu biraz sorun. Hani Kerimcan Durmaz'ın en azından burada çok büyük işler başardığını düşünüyorum ben. Fena gitmiyor şimdilik ama biraz daha dans görebilirdik dediğim gibi.
korkmam, bana düşman nefsim. Esir almış çoktan. Nasıl düştük böyle? Dibi görmüş sorsan,
Ona son kez söyle.
Olmazsan olmaz.
Olmaz olmaz.
Olmazsan olmaz.
Olmaz olmaz. Olmazsan olmaz. Olmazsan olmaz.
En yukarı çıkacağız, en dibini göreceğiz.
Olmazsan olmaz.
Evet, daha bomba olabilirdi bence şarkı. Gene fena değil dediğim gibi. Ben öyle çok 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 beğenmemiş birisi değilim burada şu anda. Ama öyle çok çok bomba da bulmadım açıkçası. Müzik iyiydi. Biraz daha hareketli olabilirdi. Ne bileyim, sözler biraz daha farklı olabilirdi. Tepki biraz daha böyle ağırlığını koyup diyeceğim de ağırlığını koymak yanlış olacak. Tepki böyle biraz daha o rap muhabbetini taşısaydı buraya, Hande'yi kendisine, yani Hande Yener'i kendisine ayak uydurmak zorunda bıraksaydı biraz daha, bence daha kıyak olurdu. Bu haliyle de güzel. Açıp dinler misin? Dinleyebilirim, neden olmasın. Hani siz dinlemek istemiyor olabilirsiniz. Bir daha asla hiçbir zaman bu şarkıyı duymak istemeyeceğinize dair beyanlarınızı tüm dünya duysun isteyebilirsiniz ama bence fena değil şarkı. Yani zaten bitti de hani sözleri de okuyayım diyeceğim ama çok da okumaya gerek yok ama kim ne yapmış bir bakalım. Other Music Tepki produced by Misha. Special thanks to Küçükçekmece Belediyesi. Special thanks to Four Seasons Bosphorus. Director Tepki. Dop. Gökhan Bartu Yüksel Production, Evrensel Derman diye yine gidiyor. Bir ton isim var, bir ton emek var arkadaşlar. Yani yorumlara da isteyen bakabilir, isteyen bakmaz bilmiyorum ama fena değil bence şarkı. O kadar da acımasız olmayın derim değerlendirme yaparken. Tabi sizin bileceğiniz iş. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videonun sonuna geldik. Ve eğer bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirim açmayı, yorum yazmayı ve en azından arkadaşlar arasında paslamayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.